Konu Sivas'ımızla ilgili Vakıflar Bölge Müdürümüzün bir esnaflarımızla ilgili yıllık kira artışıyla ilgili konudan bahsetmek istiyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Sivas Milletvekili Ahmet Özyürek, Sivas'ta esnafın yaşadığı kira sorununu meclise taşıdı.
Sayın Özyürek, mazeretiniz var diye geldiniz. Buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Konu Sivas'ımızla ilgili Vakıflar Bölge Müdürümüzün bir esnaflarımızla ilgili yıllık kira artışıyla ilgili konudan bahsetmek istiyorum. Maalesef Vakıflar Bölge Müdürümüz kira artışlarında esnaflarımızda %100 ve %400 oranında bir artış sağlayacağını söylemiştir.
Özyürek, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Sivas Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün yapmış olduğu zam oranının, Sivas'ta faaliyet gösteren esnafları olumsuz yönde etkileyeceğini belirterek bir an önce sorunun çözülmesini istedi.
%100 ve %400 oranında bir artış sağlayacağını söylemiştir ve esnaflarımıza da bu oranda bir tebligat göndermiştir. Esnaflarımız zaten biliyorsunuz yeni bir çıkış sağlamışlardır. Bu oranları ödemek mümkün değildir. Ben buradan Vakıflar Sivas Bölge Müdürümüze sesleniyorum. %400 oranındaki bir artış demek oradaki esnaflarımızın çalışmaması demektir ve iflas etmesi demektir. Bu yüzden de kira oranlarının Sivas'ımızda yeniden belirlenerek esnaflarımıza yeniden tebliğ edilmesini istiyorum. Saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkürler Sayın Başkanım.